Dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sosyal güvenlik sisteminin tamamlayıcısı olarak kurulan bireysel emeklilik sistemine yılbaşı itibariyle otomatik katılımın getirilmesinin ardından yaklaşık bir milyon yedi yüz elli bin kişi dahil olurken bunlardan yaklaşık altı yüz doksan bini cayma hakkını kullandı. Emeklilik Gözetim Merkezi verilerinden derlenen bilgilere göre yılbaşından sonra otomatik olarak katılanların sayısı on yedi Şubat itibariyle bir milyon kırk yedi bin yüz yirmi üç olurken bu çalışanların fon tutarı da doksan beş nokta sekiz milyon lira olarak gerçekleşti. Bu arada sisteme otomatik katılımla dahil olanlara verilen iki aylık cayma hakkı devam ediyor. Bireysel emeklilik sistemi temel göstergelerine göre on yedi Şubat itibariyle sistemdeki katılımcı sayısı altı milyon yedi yüz otuz iki bin yedi yüz altı oldu. Aynı dönemde katılımcıların fon tutarı elli altı milyar yüz elli dokuz milyon lirayı bulurken devlet katkısı fon tutarı da yedi milyar yedi yüz otuz iki milyon lira olarak gerçekleşti. Söz konusu tarih itibariyle BES'ten emekli olan kişi sayısı da kırk yedi bine dayandı. Geçen yılın sonunda BES'teki katılımcı sayısı altı milyon altı yüz yirmi beş bin yedi yüz elli dokuz, katılımcıların fon tutarı da elli üç milyar dört yüz dokuz milyon üç yüz otuz sekiz bin yedi yüz elli altı lira olarak kaydedilmişti. Son dönemde devlet katkısı fon tutarı yedi milyar dört yüz otuz sekiz milyon yüz altmış yedi bin yüz seksen iki lira, emekli olanların sayısı da kırk dört bin üç yüz otuz bir olarak gerçekleşmişti. Bu arada Türk vatandaşı olup kırk beş yaşını doldurmamış olanlardan ücret karşılığı çalışanlar, Bireysel Emeklilik Tasarruf ve Yatırım Sistemi Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanunun bir Ocak iki bin on yedide yürürlüğe girmesiyle birlikte işverenin kanun hükümlerine göre düzenlediği bir emeklilik sözleşmesiyle emeklilik planına dahil edildi. Yeni yılla birlikte ilk etapta bin ve üzerinde istihdamı olan özel sektör çalışanlarının otomatik olarak katıldığı sistemde söz konusu tarih itibariyle çalışan iki ay içinde sözleşmeden cayabilecek. Cayma dahilinde ödenen katkı paylarının on iş günü içinde çalışana iade edilmesi gerekiyor. Çalışanların prime esas kazançlarından yüzde üç kesinti yapılan sistemde yüzde yirmi beş devlet katkısının yanı sıra bin lira tutarında da teşvik sağlanıyor.